İş kazaları can almaya devam ediyor sayın seyirciler. İstanbul Tuzla'daki Sedef Tersanesi'nde çalışan bir işçi vinçle malzeme arasında kalarak hayatını kaybetti. İşçiler kaza kader değil, bu bir cinayet diyerek tersaneye yürüdü.
Kozlu'da 2 gün arayla yaşamını yitiren 9 işçinin ardından bir ölüm haberi de İstanbul Tuzla'daki Sedef Tersanesi'nden geldi. Tersanede kadrolu işçi olarak çalışan Ersin Taşdemir adlı işçinin vinçle malzeme arasında kalarak hayatını kaybettiği öğrenildi. Tuzla'daki Ada Tersanesi'nde çalışan taşeron işçiler olayı protesto etmek için işçinin yaşamını yitirdiği Sedef Tersanesi'ne yürüdü. Limter-İş Genel Başkanı Kamber Saygılı tersane önünde basına açıklama yaptı. Saygılı Çalışma Bakanı'nı istifaya çağırdı.
AKP hükümeti, Çalışma Bakanı iş cinayetlerinden sorumludur ve hesap vermelidir. Sorumlular hesap versin, Çalışma Bakanı istifa etsin.
Öte yandan Tuzla'daki Ada Tersanesi'nde çalışan taşeron işçiler ödenmeyen maaşlarını alabilmek için direnişe geçti. Pek Gemi adlı taşeron şirkette çalışan 40 taşeron işçiye 2,5 ay boyunca maaş ödenmedi.
2,5 aydır bizim ücretler gasp ediliyor.
Ücretlerimizin gününde ödenmesi, SSK'larımızın düzgün yatırılması, sadece insanca yaşamak istiyoruz.
Taşeron firma ödemelerin aksamasına gerekçe olarak iflası gösterdi. Asıl işveren Ada Tersanesi de firmayla tek taraflı olarak sözleşmeyi feshettiğini söyleyince fatura işçiye kesildi. Maaşlarının ödenmesini talep eden işçiler işten çıkarıldı. Limter-İş Sendikası'na başvuran işçiler fabrika önünde direnişe geçti.